Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövüş eğitimi vereceğim yine. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda bir konuğumuz var. Arbet. O arkada oyun oynayacak, sesi gelirse pardon. Bundan sonra oyun videosu gelecek.
Bak Kaan sana ne veriyor Spiderman'le.
Tamam.
Kışın.
Olur.
Teşekkür et arkadaşına.
Peli çok, çok teşekkür ederim.
Ferit teyze kimliğin gözükmesin.
Gel. He, pardon.
Teşekkür ederim.
Teşekkür.
Tamam.
Tamam, ben zaten biliyorum.
Fatma teyzene de teşekkür et. Gel.
Ne?
Fatma teyzene teşekkür et.
Ama anne dur, görev yapıyorum.
Ya yapma iki dakika. Ya bir dakika şey yapabilir. Ya git şöyle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi eğitimimizi veriyoruz. İlk e, bir yerlerde göbeğe vurmanız lazım. İlk hamle göbeklerden bir yere arkadaşlar. Ondan sonra kafaya. Kafa. Yani kafalardan bir yere ya da olmazsa yani bacağını şu bacağın arkasına bir yumruk sertçe. Ayağı böyle bir şey olacaktır. Şimdi o bura, bu zamana kadar şey yapıyor.
Kanka. Kan, tamam geldim.
Tamam, bir dakika.
Yaptım.
Şöyle bir dakika, ben bunun sesini kısacağım. Bir de bağırma.
Hı hı.
Eğitim verdiğim için. Onu yapayım ben bunun sesini. İyi. Tamam.
Evet.
Şimdi nasıl göbeğe vuracaksınız? Yine aynı taktik, kafa kafa göbek. Ondan sonra ne demiştim? Şu <coughs> ya da böyle şey olacaktır, böyle semsert durursa böyle arkaya geçin. Eğilmeye çalışın ve şey yapın. Şimdi ben şeyle göstereyim. Var ben bir dakika bir durur musun? Seninle bir şey yapacağım deneme.
Ama dur, öldürecekler.
Şimdi bir dakika. Dur boş ver, ben şunları bir alayım arkadaşlar.
Tamam.
Müsaadenizle. Heh. Şimdi gel gel buraya.
Hı hı.
Gel yanıma. Böyle bana bak, bana bak. Böyle kafa kafaya gireceğiz. Ondan sonra ben ben bir anda göbeğine vuracağım. Şöyle şöyle dimdik dur. Dur şöyle şey güzel böyle.
Dur.
Yok böyle normal. Heh. Tamam mı? Bir dakika hızlı yapacağım. Şöyle hop. Bam göbek. Şöyle arkadaşlar. Bakmadan direkt bacağa darbe sert. Ya da böyle bacak kemiğine falan darbe. Tamam, sen gidebilirsin.
Teşekkürler.
Darbesi öyle tek ayak üstünde yine böyle şey olacaktır.
Oo.
İlla yani şey şöyle yapacaktır yani böyle. O zamanla mesela ne yapın diyeceğim.
Kan.
Şöyle karşısına geçin.
Kan şu da olsun mu?
Yumruk atmaya bir dakika. Yumruk atmaya çalışacaktır. Yumruklarını korumaya çalışın. Ne oldu?
Dur dur.
Eğilin siz. Ve ondan sonra sihir görün. Hadi ben bir dakika bırakır mısın? Dur.
Dur dur. Prova yapacağız. Prova mı yok? Böyle kalsın mı?
Tamam kalsın, hadi gel. Gel gel. Geç. Yine aynı hareketler yapacağız iki dakika. Ve vur. Ondan sonra dur. Bacak kemiğine düşe düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
He, düşmeyeceğim.
Ondan sonra şöyle olacaktır. Ondan sonra yumruk atmaya baş. Sen yumruk atmaya başla. Bir dakika olmadı. Yumruk atmaya başla. Şöyle koruyun yumruklarınızı. Sen yumruk atma bana cidden. Yüzüne darbe alırsanız yüzüne yapın iki üç yumruktan sonra. Böyle atarken arkan şey ar, arkanıza bir, bir yumruk falan gelecektir. Koşun ama Allah ne verdiyse böyle. Şu an şeyini yapalım. Böyle kafa kafaya göbeğe. Oh. Ondan sonra yumruk atmaya başlayacak. Hadi.
Ne yapıyorsunuz?
Şey, yüzüme darbe, yüzüme darbe yapacaktım.
Hayır, öyle yapmayın canım.
Ondan sonra kaçıyorum.
Bitti bu.
Tamam. Evet arkadaşlar.
YouTube kanalında mısınız?
Evet.
Bir saniye.
Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak şimdi.
on abonede lastik takarak böyle karpuz patlatma geldik. Sizi seviyorum.
Oo.
Bay bay.
Bu da oldu kız.